Seher ben ineklere bak geleyim.
Ha.
Gelecek bir şey var mı?
Sen bir süt getir, biraz yumurta getir. Sahurlu çocuklar bir şeyler hazırlayıveririz.
Tamam.
Onları getir gel.
Oldu.
Biraz da taze incir topla gel.
Tamam.
Tamam.
Germencik Dampınar köyünde oturuyorum. Köyümüz incircilik yapıyorum, zeytincilik. Bir de 3 tane ineğim var. Hayatımız böyle devam edip gidiyor. Köyümüz Yörük köyüdür. Sarıteke yöründen gelmeyiz.
Sarmayı bitirmediniz mi Sakuş? Seher.
Az kaldı az.
Az mı kaldı?
Ha.
Sarımsağı dövdünüz mü turşu edeceğiz.
Koyuluyor.
İyi. O yukalar bile açılsın.
Tamam.
İnce ince sarın sarmayı kalın kalın etmeye girilgen koydum onu döşek.
İneğimizi sulayalım, sen şey döşe. Elektriği döşe.
Bacaklarım ağrıdı benim. Ben de saram bak. Tazık sarma. Siz de kendi böyle bitiremediniz ha.
Oraya otur, oraya otur.
Aman yardım et.
Bitmiyor be.
Yardım edeceksen samsan yanına gel Sultan.
Gel sarımsağı bitirebildiler. Böyle gel sarmayı.
Samsan yanına gel.
Öğlen hamuru cıvıdı gitti şey.
Hepiniz
Yüksel sen neredeydin sabahtan beri biz işi bitirince niye geldin kız sen? Sana ben sabahla gelirken tez gel demedim mi?
Sultan abam benim işime can ilif ayağını. Kaç göz karar.
Ülfer ne diyeyim, keyfiniz yeni çattı maşallah.
Yüksele bak, sabah olalı kim bilir kaç türlü iş
İncirden mi geldiniz siz?
Anam yığdık.
tuttu.
Akşam ezanını girediydim daha gece hayatında.
Haber yok herhalde yatıyor.
E işte, kuru da kaldınız.
Ha, akşam ezanlar bile okundu gitti. Karanlıda geldi.
Ülfer siz göçeceğiz deydiniz de göçmediniz mi?
İki tane inek sağdı.
Sen dün göçeceksin demeyemedin.
Sen yoksan bile laf çıkarır.
Oğlum bak sütün de tadını bırakan bir daha istiyorlar süt ama dokunur bu sefer. 2,5 kilodan fazla. 5 kilo süt içtiler ikisi.
Hasta olurlar.
İshal olurlar bak sütün tadını şey yapıyorlar. Bir daha bak istiyorlar.
Kınamayın bizi hakkı sevenler, küllü boş değildir Allah diyenler, Allah küllü boş değildir Allah diyenler.
Kaç tane doğurmuşlar?
4 tane.
4 tane al onları kırmadan.
Aldım.
Tamam getir oğlum. Eve götürelim. Annen istemişti.
İki bidon süt getir gel, tavukla yumurtlamış onları getir gel, veren haritaya
Ben sütleri getirdim.
Ey sağdınız mı?
gar adamın ya.
Sadık.
Pek güzel.
Ey, ey. Pişirelim Sultan abi, bunları içilir.
Tamam. Ha, pişirelim, ateş yanıp batı, yumurtaları da kaynatalım.
Ocak boşaldı mı? Tamam. Tam sahurda kaynatırız bunları, yenilir.
Ha, safırda yeriz.
Tamam oldu, sağ ol.
İyi hadi çocuğum.
Topla oğlum Mustafa. Eline topla da çabuk toplayalım oğlum. Çalışkan ol.
Üstünü örtün seher bir şeyini onu.
Öbürkünden bir hafta sonra olacak oğlum. Sarı olanlar kopar. Bak böyle Mustafa, böyle böyleler olacak oğlum bak sarı olanlar.
Tamam.
Bunlar olmuş incir.
Bu çanak yetmeyecek buna ya duran. Ha ya. Alın gelin bakalım ufaklarından.
Güzel ıslansın. Suyu bol oldu mu güzel ıslanacak. Demek
Mustafa oğlum bak. Bu dedemizden kaldı bu bahçe. Bak ben iki defa sürdüm onu çok bak. Ağaçların dibini böyle çapaladım, doldurdum. Çok iyi baktım. Sen de ileride çok iyi bak. Benim gibi. Kovasını at, çiftini sür. Bak incir bizim ana kaynağımız. Başka gelirimiz yok. Zeytin 2 seneye bir oluyor. Dünyanın en iyi incirleri bu köyümüzde Dampınar yöresinde oluyor. Onun için bu incirin kıymetini bilmemiz lazım. İyi bakmamız lazım. Bak hiç bak ot yok bahçede, çok güzel sürdüm ben bunları ben. Sen de aynı ileride bu şekilde bak.
Biraz acele edin de güveç işi biraz geç oluyor. Yetiştirelim iftara.
Baba iftara kaç saat kaldı?
Oğlum saat 1'i çeyrek var. 8'i 5 geçe iftarımız. 7 saat 15 dakika var. O zamana sabır edeceğiz. Dinleneceğiz.
Tamam baba.
Dinlendikten sonra çalışalım biraz daha. Ondan sonra gideriz evimize. Dinleniriz. Yarın bir daha geliriz.
Dolapta yoğurt, dolapta.
100 lira yapacağız.
İçinde yürüp de Ali'yi seçtin mi? Hey gidenin efesi, efesi.
Değerli misafirler, Mehmet Ali Bey'in daveti iftar yemeğinde buluştuk. Mehmet Ali Bey'e teşekkür ederim. Hepinize afiyet olsun diyelim.
Sağ ol. Hepiniz de cümleten hoş geldiniz. Allah razı olsun. Şeref verdiniz. Çok teşekkür ederim hepinize.
Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezi et'amena ve serrana ve cealena minel müslimin. Nimeti celulullah, bereketi halilullah, şefaat ya Resulullah. Allahümme inni es'elüke tamamen nimeh ve devamel afiye ve hüsnül hatime. Allahümme zid ve la tenküs bi hürmeti ve seyyidil mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha salavat.
Allahümme leke sumna ve ala rizkika eftarna ve tekabbel minna inneke entes semiul alim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Afiyet olsun, Allah kabul etsin inşallah.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Namaza mı gidiyorsunuz? Evet. Allah kabul etsin. Ben de geliyorum. İşimi bitirem geliyorum hemen. Yetişmeye çalışacağım size. Oldu. Hadi Allah kabul etsin oğlum. Geliyorum ben de.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Davulumun ipi tekir, benim adım Deli Bekir. Kahveci efendi, bak bütün arkadaşlara çay getir.
Çaylar da geldi zaten tam arada.
Garibanız, işliyiz. İmanımızca güçlüyüz. Bizi soracak olursanız bir gariban çiftçiyiz. İstanbul'da Tatar, Ramazan Tatar, atar kalbim atar. Yaşar Cancan Efendi'den yapacağımız bu kadar.